Türkiye'nin en ürkütücü seri katillerinden biri, Ali Kaya, halk arasında bilinen adıyla Canavar Ali. Onu diğer katillerden ayıran şey sadece işlediği cinayetler değil. Aynı zamanda defalarca firar etmesi, tekrar tekrar öldürmesiydi. 2000'li yılların başında Türkiye, gazete manşetlerinde bu ismi sıkça gördü. Antalya, Gaziantep, Elazığ. Üç farklı şehirde, birbirinden farklı cinayetler. Ali Kaya, önce Antalya'da bir çocuğu öldürdü. Tutuklandı, cezaevine girdi. Ama kaçtı. Gaziantep'te bir psikiyatristi, ardından Elazığ'da bir polisi öldürdü. Yakalandı, tekrar cezaevine kondu. Ama Ali Kaya yine kaçtı. Her kaçışı, yeni bir cinayet getirdi. Gazeteler onu artık tek bir isimle anıyordu, Canavar Ali. Polis, halk ve medya herkes onun peşindeydi. Bazıları onun akıl hastası olduğunu düşündü, bazıları ise şeytani bir zeka taşıdığını. Her yakalanışında artık bitti deniyordu ama bir sonraki firarla kabus geri dönüyordu. Sonunda yakalandı ve müebbet hapis cezası aldı. Ama Türkiye halkının hafızasında hep şu cümle kaldı: Canavar Ali bir gün yine kaçar mı?